Biliyor musun, balayına Maldivlere gidiyorlar.
Kimler?
Kimler olacak? Merve ile Volkan tabii ki.
Hmm. Ya Nana ile Makbuş nerede?
Nana Emre'lerin odasındaydı ama yok oldu.
Aa,
Nasıl yok oldu?
Bilmiyorum. Konuşuyorduk birden yok oldu. Ben bakayım hemen.
ben de geliyorum.
Makbuş, nefesim yetmiyor. Sen bunu parmağına tak, bana doğru üfle. Belki eski halime dönerim.
Ah!
Ne oldu bana ya?
Hah, layığını buldu işte.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ihtiyar cadı? Ver şu yüzüğü bana.
Makbuş, senin ona gücün yetmez.
Nasıl yetmez?
Yapma.
Kilo mu aldım ben ya? Ben...
Ah, al, al.
Ver şu yüzüğü.
Aa, dikkat edin, dikkat edin.
Tut Makbuş.
Ah. Ay yüzük düştü aşağıya.
Aa, yüzük gitti. Hadi aşağı inelim hadi.
Eyvah, ne oldu sana böyle?
Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Çekil şuradan. Çekil.
Hadi ya çabuk çabuk
Çekil, çekil.
Hayır, hayır sen gelme.
çabuk çabuk.
Hayır.
Ben niye sihirle gitmiyorsam?
Ne oldu, ne bu telaş?
Şey, camdan sildim düştü de.
Benim de bebeğim.
Benim de eşarbım.
Hayda.
Farkında mısın? Hepsi giderek Nana gibi garipleşmeye başladı.
Şaka gibi.
Peki Nana nerede?
Ay ne bileyim ben.
Çabuk bulun şu yüzüğü.
Ya yok işte.
Çekil şuradan.
Ya bu nerede bu yüzük?
Çocuklar çabuk olun, şu mendeburdan önce bulalım yüzüğü.
Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım çocuklar?
Aa,
Eyvah, babam geliyor.
Makbuş, çocuklar.
hadi içeri girelim çocuklar.
Ama daha yüzüğü bulamadık ki.
Siz hiç üzülmeyin. Ben bulurum yüzüğü. <laughs>
Buldunuz mu düşürdüğünüz şeyleri?
Bulamadık.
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 İyi olmuş. Bir daha camdan bir şey atmazsınız artık.
Heh.
Biz atmadık ki.
Hadi bakalım içeri. Yallah.
Ya of ya.
Hadi geç.
Nerede bu? Burada galiba.
Ay bu gece hepiniz de bir tuhafsınız yani.
Hem de nasıl? Nana nerede?
Yukarıda yatıyor. Zayıflama ilacı almış da midesi bulanıyor.
İyi ki bir kilo almışsın dedik. Amma ciddi alıyor bu kız her şeyi.
Ee, sana güzel görünmek istiyordur.
Ne ilgisi var Simge?
Bilemem artık.
Nasıl, çok mu kötü?
Eh, işte.
Akılsızlığının cezasını çeksin işte. İyi olmuş.
Ya gıcık.
Ah, nerede bu yüzük? Ah, ah, ah. Nerede bu, nerede bu, nerede bu? Nerede bu?
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Yarın bizi kahvaltıya beklemeyin olur mu? Özge ile alışverişe çıkacağız.
Tamam canım.
Aa, o da ne?
Bu Nana'nın yüzüğü. Ama ben bu yüzüğü ona geri vermiştim.
Geri mi verdin Özge? Neyse, pencereden düşen şey bu olsa gerek. E bu kadar değerli olmasa üçü birden aramazdı bunu. Ee, tabii. Nana dikkat çekmemek için aşağı inmedi.
Ne kadar zekisin anne. Aynı sana benzemek istiyorum.
<laughs> Hiç üzülme hayatım. Bunun için sadece birkaç senen var. Hadi gidelim.
Daha biraz önce konuştuk. Mavi ormandaki kulübemi yapıyorum, inzivaya çekileceğim artık, kesin kararlıyım dedi. Ay yani pes bu kadar olur ya. Dünyada yaşasaydı kesin Oscar alırdı Nana.
Nana hep böyle mi kalacak?
Yüzüğü mutlaka bulmamız gerek. Kapının önünde dediniz ama yok, iyice baktım.
Kulina ne olur bir şeyler yap.
Elimden geleni yapacağım nanacığım senin için. Şoker'den önce bu yüzüğü mutlaka bulmalıyım. Bu arada Periler Konseyi yüzüğü parmağından çıkardığın için çok kızdı sana. Onları sakinleştirinceye kadar canım çıktı vallahi.
Peki on iki olunca bez bebeğe dönüşecek mi?
Evet. Ama sabah yine böyle uyanacaksın nanacığım.
Hadi Kulina Hanım, siz gidin de sabah olmadan bu işe bir çözüm bulun.
Of.
Merak etme Makbuş'cum. Nana'nın eski haline dönmesi için yüzüğün bulunması yeterli olmayabilir. Kütüphanede biraz araştırma yapmam gerekiyor. Nanacığım sabırlı olmalısın.
Peki Kulina.
Ay ben de aşağı inip Hakan'ı oyalayayım da yukarı çıkmasın bari.
Hı hı. Ah.
Nana, hep böyle mi kalacaksın?
Ya Nana.
Nana.